Arkadaşlar, bugün size helikopter modunu gösterdim. Aslında 4 gün önce atacaktım da atmadım. Neyse, şimdi arkama dönüyorum ve helikopter var. Üstündekileri de görüyorsunuz. Zaten bilerek koydum bunları. Bakın, elmas biraz kötü gözüküyor, ne yalan söyleyeyim. Bakın, burada hemen bunları bulabilirsiniz. Elmas miğfer yerine geçiyor. Elmas store yerine falan. <clears throat> Asker elbiseleri. Şimdi bir minigun var arkadaşlar. Minigun'u böyle itekleyerek minigun içine giriyor galiba ama ben onu yapamadım. Uçak zaten koymayalım, yer kaplamasın. Bir köy çeşidi var. Böyle yeşil falan, ondan yapıyorsunuz. Ben onu bulamadım. Nether külçesi alıp evcilleştirebiliyorsunuz. Ama arkadaşlar, böyle bir şey var. Belki bunu böyle koyarak evcilleştirdikten sonra koyarak çalışıyordur. Bir deneyelim. Bilmiyorum ki ya. Ben yapamadım. Neyse. Ayakta dur falan diyor. Heh. Ayakta dura basınca çalıştırıyorsunuz burada. Yukarı bakıp zıplıyorsunuz. Bakın. Böyle çıkıyorsunuz lan, ben niye çıktım ya? Pey. Uçak suda yaşıyor. Pey, uçak suda yüzüyor lan. Arkadaşlar, uçak suda bile geçiyor, şaka maka. Ne saçma bir şeyse neyse. Olsun, bence güzel bir mod. Bugünkü videomuz kısa oldu bence. Kaç dakika? 1.36. Uçuyoruz lan. Bunu sıkma animasyonu falan yok mu ya? Silah sıkamıyoruz arkadaşlar. Daha doğrusu ben yapamadım silah. Yapamıyorum. Elime alınca belki koyma yazısı falan çıkar da yok arkadaşlar. Silah ben başaramadım. Siz başarırsınız arkadaşlarımıza yazıp söylersiniz. Bakın, bulutlara çıktım. Neyse, like atıp abone olmayı unutmayın. Hangi modlar gelsin yazın. Yani istediğiniz bir mod varsa yorumlar yazın. Bulabilirsem yaparım. Görüşmek üzere. Bugünkü videomuz biraz kısa oldu. Hatta çok kısa oldu ama yapacak bir şey yoktu. İkinci modda göstermek istemedim. Çünkü bugünlerde biraz yoğunum. Ödevler falan var. Görüşürüz arkadaşlar.